Herkese merhaba, İlmekliva YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yine yazın favorisi olan kağıt ip çantalar örmeye devam ediyoruz. Hepinizin kolaylıkla örebileceği, kağıt ipleri, kağıt ip örmeye yeni başlayanların bile çok kolay örebileceği, hemen e, biten e, ve çok az malzemeli bir çantayla geldim bugün sizlere. Sadece sık iğneden oluşan fırfırlı bir telefon çantası öreceğiz. E, telefon çantası diyorum ama telefon çantasından birazcık daha büyük, içine küçük bir cüzdan, küçük bir mendilinizi de yine koyup e, hemen dışarı çıkarken yanınıza alabileceğiniz çok kullanışlı ve güzel bir çanta oldu. Çok kolay örülen e, bir model. Zaten örneği de yok. Sadece sık iğnelerden oluşuyor. E, buradaki fırfır detayı da çantamıza e, ayrı bir detay katmış oldu. Bu şekilde arkası gördüğünüz gibi tek parçadan oluşuyor. Fırfırları dahil. Yani şu iki kenardan diktiğimizde açtığımızı düşünelim. Tek bir parça örüyoruz ve böyle bir çantamız oluyor. Bu şekilde içine mıknatıslı aparatlar diktim. Çanta kenarlarını e, tutturmak için de yine sapı tutturmak için bu şekilde metal aparatlar kullandım. Çanta sapımız da yine oldukça kullanışlı. Hem şık hem kolay hem de kolay kolay esnemeyen kullanışlı bir model oldu. Şimdi ben e, kot rengini, mavi rengini örmüştüm. Sizlerle birlikte videoda hasır rengini öreceğiz. E, öncesinde sizlere çantamın ölçülerini söyleyeyim. Sonra malzeme listelerini, e, malzeme listesini saymaya başlayacağım. Çantamızın bu şekildeki bitmiş hali en olarak baktığımızda on üç santim. Boy olarak baktığımızda on sekiz santim. Açılmış hali de hemen ölçelim. Şuradan tutarsak fırfırların bitimine kadar toplamda kırk yedi santim örmüşüz. Sonrasında göz kararı olarak şurayı ayarladık. E, kapattık, kapağını hazırladık ve sonrasında da bir sap ördük. Hemen sapın ölçüsünü de söyleyeyim size. Ördüğüm kısımdan ölçmeye başlıyorum. Bu aparat kısmını saymadım. Ne kadar öreceğimizi görelim. Toplamda yüz on üç santim kadar örmüşüm. Bu tamamen sizin e, olmasını istediğiniz uzunluğa bağlı aslında. Daha kısa örebilirsiniz ya da daha uzun da örebilirsiniz. Bu ortalama bir ölçü. Yine dediğim gibi sap uzunluğunu istediğiniz oranda ayarlayabilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi sayalım hazırsanız. Malzemelerimiz çok az miktarda ip kullanıyor. Sadece yüz gram kağıt ip böyle bir çanta için çok rahat yeterli olacaktır. Ee, bu şekilde ben hazır çilelerden alıyorum. Sonra kendim sarıyorum. Hazır sarılmış e, kağıt iplerden daha önce kullanmadım. E, denedim ama bana birazcık daha sert geldi yapısı. O yüzden ben kendim sarıyorum iplerimi. Bu şekilde yüz gram istediğiniz renkte bir ipe ihtiyacımız var.
Makas, ben orta kalınlıkta, inceye yakın kalınlıkta bir e, kağıt ip tercih ediyorum. Bunu da üç milimle örüyorum ama elinizin ayarına göre iki buçuk ya da üç buçukla da örebilirsiniz. üç üç buçuk daha e, ideal bir ölçü olacaktır tığ için. Bir dikiş iğnesine ihtiyacımız var. İpimizin rengine uygun olsun diye bu sefer e, gold tonlarında aparatları tercih ettim. Bir mıknatıslı aparata ihtiyacımız var. İki tane de çanta sapı için aparata ihtiyacımız var. Bunlar hiç olmadan da çantanızı tamamlayabilirsiniz. Aparat çantanın kenar aparatlarını kullanmazsınız. Buraya dikersiniz. Yine bunun içinde e, bu, bu şekilde olmayabilir kullandığınız aparat ya da hiç aparat kullanmadan da ütülediğinizde zaten bu görüntü e, büyük ölçüde sağlanmış olacaktır. Şimdi malzemelerimiz hazırsa örgümüze başlayabiliriz. Evet, dediğim gibi çantamız sadece sık iğnelerden oluşuyor. İlk etapta tabanı için bir zincir çekeceğiz. Sonrasında üzerine istediğimiz uzunlukta ve boya gelene kadar sık iğne örmeye devam edeceğiz. Ben bu çantada toplam seksen tane sık iğne kullandım. seksen bir zincir üzerine kurdum modeli. Bu genişlik, yani şu uzunluk toplamda, açık halini düşünelim. Toplamda seksen bir zincirden oluşuyor. Daha uzun olmasını isterseniz ya da daha kısa olmasını isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi seksen bir tane zincir çekeceğiz. Bunun için yine ipimizi alıyoruz. Tığımı bu şekilde alttan geçirdim. Etrafında döndürdüm ve tığımdaki ilmeğin içinden bunu geçiriyorum ve kilitliyorum. Bu bizim kilit noktamız, başlangıç noktamız. Bunu zincirden saymıyoruz. Şimdi bunun üzerine seksen bir tane zincir çekeceğiz. Bunun için de tığımda bekleyen ilmeğin içinden tığımın başına doladım parmağımdaki ipi, ilmeğin içinden geçirdim. Doladım, içinden geçirdim. Bu şekilde zincir çekerek ilerliyorum. Toplamda seksen bir tane zincir çekeceğiz. Sonrasında sık iğnelerimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi toplamda seksen bir tane zincirimi çektim. Şöyle bir uzunluk elde ettim. Bunu dediğim gibi istediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde katlayacağız. Bu da kapağı olacak gibi düşünerek uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun üzerine sık iğneler yapmaya başlayacağız. İlk zinciri atlıyorum. Hemen yanındaki zincirin gördüğüm boşluğuna batıyorum. Başına dolamamıştım. Tığımı içinden geçirdim. Bekleyen iki tane ilmeğim var. Buradan ipimi, parmağımdaki ipi bu ikisinin içinden geçiriyorum ve ilk sık iğnemi yapmış oluyorum. Yanındaki zincirin yine boşluğun içinden battım. Tığımı çıkardım. İkisini birlikte aldım. Bu şekilde Sık iğne yaparak sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. seksen bir zincir çekmiştik. Toplamda ilk zinciri atladığımız için toplamda seksen tane sık iğnemiz olacak sıra sonunda. İlk sıramı tamamladım. Bu şekilde seksen bir zincir üzerine toplamda seksen tane sık iğne yaptım. Son zincirime de battım. Şimdi geri döneceğiz. Ee, örgümüzün arka kısmındaki sık iğneleri tamamlayacağız. Bir zincir çekerek üç sıraya geç başlıyorum. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Eksiltme olmaması adına hemen ilk gördüğüm bu boşluğa batıyorum. Yanındakine değil, dikkat edelim. Arkada sanki burası son sık iğneymiş gibi görünüyor ama aslında burada da bir sık iğnemiz var. O yüzden hemen onun üzerine batarak bir sık iğne yapıyorum. Her bir sık iğnenin tepesine yine aynı şekilde bir sık iğne yaparak bütün sıralarımı tamamlayacağım. Örgümüz dediğim gibi başta da sadece sık iğnelerden oluşuyor. Başka hiçbir model arttırma, eksiltme yapmıyoruz ana tabanı örerken. Bu şekilde her bir sık iğnenin üzerine bir tane olacak şekilde yine seksen tane sık iğne örmüş olacağım. Sıra sonuna geldiğimde şuna batacağız. En son buradaki zincirin üzerine, yani bu dönerken ilk yaptığımız zincirin üzerine yine bir tane sık iğne yaparak toplamda seksen sık iğne ile sıramızı tamamlayacağız. Ne kadar öreceğiz peki uzunluk olarak? Ben bu çantamda toplamda yirmi beş sıra ördüm. Bu uzunluk, daha doğrusu çantadaki şu genişlik tamamen sizin isteğinize kalmış. Şurasını örüyoruz. Yani buradan başladık. Şu şekilde örerek ilerliyoruz. Çantamızın açık kısmını düşünelim. Bu şekilde örerek arka ön ilerliyoruz. Buradaki genişlik ne kadar olsun isterseniz o kadar örebilirsiniz. Ben toplamda yirmi beş sıra e, ördüm ve çantamı tamamladım. Bu genişlik telefon, küçük bir cüzdan, birkaç mendil, e, toka koymak için gayet yeterli bir genişlik benim için. O yüzden ben yirmi beş sırada tamamladım çantamı ama istediğiniz uzunlukta örmeye devam edebilirsiniz. Şimdi ben toplamda yirmi beş sıra e, öreceğim. Ana parçamı tamamlayacağım ve artık buradaki çanta ucundaki kapak fırfırlarını yapmaya başlayacağız. Çantamızın ana taban kısmını bitirdik. yirmi beş sıra boyunca seksen tane sık iğneyi dönerek örmeye devam ettim. Şöyle bir dikdörtgen parça elde etmiş olduk. Şöyle katladığımızı düşünelim. Buradaki ayar tamamen sizin aslında yine göz kararınıza kalmış. Ne kadar uzunlukta kapağın ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsanız o kadar ayarlayabilirsiniz. Çantanızın iç hacmini de bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Şöyle kapattığımızda gördüğünüz gibi yaklaşık iki parmak kadar da e, fırfır kısmı denk gelecek. Şöyle çantamızın hemen hemen yarısına kadar denk gelecek. Mesela böyle tutarak dikeceğiz. Şimdi buradaki fırfır kısmını yapmaya başlayacağız. seksen tane sık iğneyi yirmi beş sıra boyunca ördüm. Parçamı tamamladım. Hiç ipimi kesmiyorum. Burasını çantamızın kapak kısmını yapmak için kullanacağız. Yine sık iğnelerle çalışıyoruz. Şimdi fırfır kısmını yapmak için önce bir taban sıra oluşturmamız gerekiyor. Bu taban sıranın üzerine birkaç tane arttırma yaparak iki üç sırada kapağımızı tamamlayacağız. Şimdi bir zincir çektim. Hemen ilk gördüğüm bunların her bir sık iğne sırasına bir tane sık iğne denk gelecek şekilde ilk gördüğüm sıraya bir sık iğne yaptım. Şurası benim ikinci sıram. Hemen bunun üstüne de bir tane yaptım. Şurası şöyle daha net görünecektir. Yine bir sık iğne sırası, hemen o sıranın sonuna denk gelen noktaya bir sık iğne yaptım. Yani her bir sık iğne sırasına bir tane burada denk gelecek şekilde sık iğne yaparak taban sıramı tamamlayacağım. Burada herhangi bir sayı e, vermiyorum. Aslında yirmi beş sıra ördüğümüz için sıra sonunda toplamda yine yirmi beş tane e, sık iğnemiz olacak. Ama sizin örgünüzün e, boyutuna göre bu sırayı da ayarlayabilirsiniz. Çok sıktıysa arada birkaç noktaya çift batarak arttırma yapabilirsiniz. Ya da her bir sıraya bir tane yaptığınızda çok marullanma, gevşeme yaptıysa arada bir tane atlayabilirsiniz birkaç noktada, çok sık olmamak şartıyla. Ama ortalama her bir sıraya bir sık iğne yeterli olacaktır. Evet, son sırama da geldim. Burayı da tamamladım. Şimdi burada geri dönersem buradaki boşluk beni birazcık rahatsız edecek. O yüzden şuradaki en son zincire de yine bir tane yaparak sırayı tam buradan düz çıkacak şekilde, şöyle daha iyi görünecektir. Şöyle düz çıkacak şekilde en sonuncusuna aslında çift batmış oldum. Bu şekilde taban sıramı tamamladım. Fırfır yapımı için tekrar arkasını çevireceğim. Bir zincir çektim. Arkasını çevirdim örgümün. Şimdi her bir sık iğnenin üzerine çift batacağım. Birazcık artık kıvrılmasını istiyoruz. Her sık iğnenin tepesine iki tane sık iğne yapıyorum. Yani benim burada toplamda yirmi altı tane, en sonuncuya çift battık. yirmi altı tane sık iğnem olmuş oldu. Bir sonraki sırada kırk iki tane sık iğnem olmalı. Her birine çift batıyorum. kırk iki değil, elli iki zincirim, elli iki sık iğnem olmalı. Evet, hesap yaparken sık iğnelerimizi çift batmayı da unutmayalım. Her bir sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıyorum.
Zaten bu sırayı tamamladığımızda bile fark edeceksiniz. Burada bile belli oluyor. Bu şekilde birazcık yana doğru eğilecek örgümüz. Birkaç sırayı tamamladıktan sonra da e, bu fırfır görüntüsünü yine kazanmış olacak. Şimdi sıra sonuna kadar ben her bir e, sık iğneye çift batarak ilerleyeceğim. Evet, tüm sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi zaten her bir sık iğneye arttırma yaptığımız için örgümüz birazcık artık marullanmaya başladı. Şimdi bir sonraki sıra için tekrar bir zincir çektim ve örgümün yine arka yüzünü çeviriyorum. İlk gördüğüm sık iğneye bir tane sık iğne yaptım tepesine. Yanındakine çift batıyorum. bir, iki. Yanındakine bir tek yaptım. Onun yanındakine bir çift yapıyorum. Yani bütün sırayı bir tek bir çift olarak ilerleyeceğiz. Bir tek. Şimdi buna çift batıyorum aynı noktaya iki tane. Bir tek, bir çift. Tüm sırayı bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk önce her birine, her bir sıra için bir tane sık iğne yapmıştık. Şu sıra. Sonraki sırada şöyle arkadan göstereyim. Her birine çift batarak artırma yaptık. Bir sonraki sırada da bir tek bir çift yaparak ilerliyoruz. Bir tek yapmışım. Şimdi buraya bir çift yapacağım. Bir tek, bir çift. Bu şekilde tüm sırayı yine tamamlayacağım. Bir tane tek, bir tane çift batarak ilerleyeceğim. Sıramı tamamladım. Bir tek bir çift ilerledim. Gördüğünüz gibi zaten örgümüz oldukça kıvrılmaya başladı. Şimdi artık tekrar bir arttırma yapmayacağım. Bir tane daha arttırma yaparsam bu e, fırfır kısmı çok fazla yayılacak. Bu benim için yeterli. Şimdi bir sonraki sırada arttırma yapmadan bir sıra düz öreceğim. Bunu da her bir sık iğnenin üstüne bir tane sık iğne yaparak yapacağız. Bir zincirle yine e, üst sıraya çıktım ve örgümün arkasını çevirdim. Hemen ilk gördüğüm sık iğneden başlıyorum. Her bir sık iğnenin tepesine bir tane olacak şekilde sıramı tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar bunu tamamladığımızda örgümüzün fırfır kısmı hem uzayacak hem de kıvrılmaya devam edecek. Ondan sonra bu fırfır kısmının kullandıkça esneme yapmaması ve daha sağlam durması için son bir sıra bir işlemimiz daha var. Sonrasında artık çantamız büyük ölçüde tamamlanmış olacak. Artık fırfır kısmımızın son aşamasına geldik. Gördüğünüz gibi önce her birine tek battım, bir taban oluşturdum. Sonra her birine çift battım, artırma yaparak. Bir sonraki sırada bir tek bir çift yaptım. Şimdi en son ördüğüm sırada da her birinin üzerine bir tane arttırma yapmadan bir tane sık iğne yaparak aslında fırfır kısmını tamamladım. Bu noktadan sonra çantamızın fırfır kısmının daha kullanarak sarkma yapmaması adına son bir işlemimiz kaldı. Şimdi onu yapacağız.
Bir zincirle yine üst sıraya çıkıp arkasını çevirdim. Burada ilmek kaydırma yapacağız her bir sık iğnenin üzerine. Bu şekilde ipimin üzerine almadan içinden, ilmeğimin içinden direkt geçiriyorum. Bu bütün çanta kenarlarına uygulayabileceğiniz bir yöntem. Çantamızın daha sağlam olmasını, zamanla esneme ve sarkma yapmasını engelleyecek, daha sağlam olmasını sağlayacak. Hem de son bir bitiriş noktası gibi görünecek. Bu şekilde her birinin üzerine ilmek kaydırma yaparak sıramı tamamlayacağım ve artık çantam büyük ölçüde bitmiş olacak. Bu noktadan sonra isterseniz astarlama yapabilirsiniz. Ama sık iğnelerden oluştuğu için astara hiç ihtiyacı olmayan bir çanta modeli aynı zamanda. İsterseniz astarlama yapabilirsiniz. Sonrasında dikiş ve sap kısmını yapacağız birlikte. Evet, bu şekilde çantamın astar kısmını da ayarladıktan sonra artık iki kenarını birleştirme aşamasına geldik. Dediğim gibi ben astarlı kullanmayı tercih ettim ama sık iğne modeli olduğu için aralardan herhangi bir eşyanızın düşme ihtimali yok. O yüzden astarsız da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde parçamızı katlayacağız. Her iki kenardan dikeceğiz. Bu şekilde de kapağımızı kapatmış olacağız. Dikiş iğnemi aynı kendi ipinden, kağıt ipinden geçirdim. Şuradan şöyle ayarlayalım. Buradan ipimi geçireceğim. Aynı şekilde karşısındakinden de geçirdikten sonra şurada birazcık uzun bırakıyorum. Yanındakinden burada astara dikkat etmemiz lazım. Tekrar karşıya çıkıyorum. Şimdi bu köşe noktalarının sabitlenmesi için, daha sağlam olması için aynı işlemi tekrar yapacağım. Yine ilk sık iğneden şu şekilde geçirdim. Yanındakinden de aynı şekilde tekrar karşıya çıkıyorum. Bunu sadece başlangıç ve bitiş noktalarında yapıyorum. Daha sağlam olması için. Buradaki ipimi daha sonra yürüterek gizleyeceğim. Bu noktada iki farklı dikiş yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde hemen yandan karşıya çıkabilirsiniz. Sonra tekrar buradan gelebilirsiniz. Ya da benim şimdi yapacağım gibi ipim buradayken tekrar buradaki görüntünün de olması için şu şuradaki görüntünün de olması için bu şekilde dikmeyi tercih edeceğim. Şimdi ipim benden tarafta, iğneyi tekrar karşı tarafından bu şekilde geçiriyorum. Karşıdan bu tarafa doğru tekrar sık iğnelerin tepesinden dikiyoruz.
Buradaki bu görüntü daha hoş durmasını sağlıyor ama isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikeceğim. Aynı şekilde karşı tarafı da dikeceğim. Orada da yine bir e, ipim bende, benden taraftayken iğnemi karşıdan geçirerek dikeceğim. Böylelikle aynı görüntüyü karşı tarafta da elde etmiş olacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikişi tamamlayacağım. Ardından bu taraftaki parçayı da dikeceğim. Sonrasında da çantamızın sap kısmını ve çıt çıt aparatlarını sabitleyeceğiz. Şimdi bu şekilde çantamızın dikişini tamamladık. Her iki yönden de aynı mantıkla diktik. Çantamızın çıt çıt aparatlarını sabitlemek için şurada gördüğünüz aparatları bu sefer farklı bir yöntemle sabitleyeceğim. Bir parça örerek sabitleyeceğim. Bunu öreceğiz şimdi birlikte. Sonrasında da çanta sapımızın yapımına geçeceğiz. Bunun için bir sihirli halka yapıyorum. Ve bu sihirli halkamın içine sekiz tane sık iğne yapacağım. İsterseniz bu aparatları direkt sabitleyebilirsiniz de. Bunların dikilen modelleri de var. Onlardan alıp dikebilirsiniz de. Bu, bu çantamda bu tekniği kullanmak istedim. sekiz tane sık iğnemi yapacağım. Sonra bir sıra daha öreceğiz. Sonrasında tamamlanmış olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğneyi ördüm. Burada kalan ipimi dikkatli bir şekilde çekiyorum. Kağıt ip çok kolay kopabilen bir ip. O yüzden mümkün olduğunca orta kısmı kapamaya çalışarak koparmadan çekiyorum. Ve buraya ilk sık iğnenin tepesine ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Bir zincir çektim. Üst sıraya başladım. Şimdi her bir sık iğnenin üzerine çift batarak arttırma yapacağım. Yani sekiz olan sık iğne sayımı on altıya çıkartacağım. Her birinin üzerine çift batıyorum. Bu noktada arkadaki ipimi de bu şekilde yürüterek gizleyebilirim. Son sık iğneme geldim. Ona da çift battım. Yine ilk sık iğnenin tepesine bir ilmek kaydırma yaparak parçamı tamamlıyorum. Buradan ipimi sabitledim ve dikiş için birazcık uzun bırakarak kestim. Bu şekilde her iki parçamı da tamamlamış oldum. Parçaları nasıl geçirdiğimize de bakalım. İlk parçayı alıyorum. Bu şekilde ortalayacak şekilde ayarlıyorum ve aradaki boşluklardan karşısına çıkartıyorum. Bunlarla birlikte aynı şekilde bu şekilde sabitleme aparatları da satılıyor. Yani her bir çift için size bunu yine bunlardan karşılıklarını da veriyorlar. Bu şekilde İki kenara açarak bunu sabitliyorum. İlk parçam hazır. Diğerini de aynı şekilde sabitleyeceğim. Sonrasında çantamıza dikme aşamasına geçeceğiz. Evet, aparatlarımız da bu şekilde hazır. Şimdi bunları buraya sabitleyeceğiz. Kalın olan aparatı buradaki çanta gövdesine, ince olanı da e, kapak kısmına monte edeceğim. Şimdi bunun dikişini yapalım birlikte. Sonrasında çanta sapımızı öreceğiz. Yine aynı ipiyle, kendi ipiyle dikiş için uzun bırakmıştık biraz. Bununla dikeceğim. Şu şekilde kapağın ortasına denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. İsterseniz iki yandan sayarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde ortada gibi duruyor. Şimdi buradan bu şekilde bir alttan bir de aparatın içinden olacak şekilde dikişini sağlayacağım. Evet, bu şekilde dikişi sağladım. Şimdi buraya ipimi sabitleyeceğim. Sonrasında karşı taraftaki parçayı taban kısmına dikeceğiz. Ve çantamız artık bitişe doğru ilerleyecek. Şimdi aynı şekilde diğer parçayı da karşısına dikeceğim. Sonrasında tekrar çanta sapı için buluşacağız. Şimdi çantamızın aparatlarını da takmış olduk ve artık son aşama çantamızın sap kısmını yapmaya başlayacağız. Bunun için çok sık kullandığım bir yöntem bu. Yine bu yöntemi kullanarak çanta sapı yapacağız. Ama farklı olarak dikişle değil de direkt aparatın üzerine örerek yapacağız bu işlemi. Bu kordon hem çok kolay örülüyor, hem hızlı ilerliyor, hem çok şık duruyor bu tarz daha küçük çantalarda. Hem de çantanın zamanla kullanarak kullanımda aşamasında sarkmasını önlüyor. O yüzden kullanışlı bir çanta sapı modeli. Şimdi bunun için yine kağıt ipimizi kullanacağız. Bu şekilde hazır satılan çanta aparatlarından kullanıyorum. Bu şekilde bunu buraya sabitleyerek ilerleyeceğim. Tığımı buradaki aparatın içinden geçirdim. İpimi de bu şekilde içinden geçirerek bir sık iğne yapıyorum ve sabitliyorum. Burada bir, iki tane sık iğne yaptım. Buradaki ipimi de yine sonra gizleyerek ilerleyeceğim.
İki tane sık iğne yaptım. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen ikinci gördüğüm sık iğnenin tepesine batıyorum. Bundan sonra sık iğne tepelerine batarak değil, farklı bir yere batarak ilerleyeceğiz. Bu sadece ilk başlangıç aşamasında yaptığımız bir model. Şimdi örgümün arka yüzünü çevirdim. Bu yan tarafta gördüğüm şu ikili boşluğun içinden batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Burada örgümü çok fazla sıkmamaya dikkat ediyorum. İpimi, e, tığımda bekleyen ilmeğimi de çok sıkmamaya dikkat ediyorum. Daha kolay öreceğiz bu şekilde. Şimdi tekrar arkasını çevirdim. Hemen bu yan tarafta gördüğüm yine boşluğun içinden batarak bir sık iğne yapıyorum. Çevirdim. Zaten birkaç sıra ördükten sonra batacağınız yer çok net görünecek. Çevirdim. Burada gördüğüm boşluğun içine sık iğne yaptım. Sürekli örgümüzü bu şekilde çevirerek ilerleyeceğiz. Ve yine sadece sık iğne kullanarak aslında çantamızın sapını da yapmış olacağız. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu yöntemle çantamızın sapını öreceğiz. Ben yüz on üç santim örmüştüm. Yine bunu da aynı ölçülerde yapacağım. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Sonra tekrar e, çantamızın sapının istediğimiz uzunluğa geldikten sonra karşı tarafa da aynı şekilde örerek yine birleştireceğiz. Ve bunlar zaten bu şekilde açılıp kapanıyor. Çantamızın iki kenarına bunu sabitleyeceğiz. Evet, çantamı istediğim uzunluğa gelene kadar sap kısmını ördüm. Şimdi artık karşı taraftaki aparata sabitleyeceğiz. Bu şekilde tutuyorum. Aynı başlarken yaptığımız gibi aslında bunun içine bir sık iğne yapıyorum. Burada buradaki çıkıntının kaybolması için buraya batarak şu şekilde ikisini birlikte de yine sık iğne ile alabiliriz. Tekrar bir tane daha yapalım. Bir kere daha sabitlemiş olalım. Bu şekilde bir görüntüsü oldu en son. Şimdi bunu da yine şu şekilde bu tarafa doğru sabitleyeceğim. Önce ipimi keseyim. Buradan sabitledim. İpimi kestim. Buradaki bu çıkıntının burada olmaması için de karşı tarafını alıyorum. Bu tarafa doğru sabitleyeceğim. İçe doğru ipimi. Şöyle. Daha düzgün bir görüntü elde edeceğiz. Artık çantamız tamamlanmış oldu. Şimdi aparatlarını da kenardan takalım. Bunu da yine aynı şekilde gizleyelim karşı tarafından.
Evet, artık çantamızın son aşamasına geldik. Şimdi tekrar bu e, çanta aparatlarımızı bu şekilde şuradaki orta diktiğimiz kısma şöyle geçireceğiz. Gördüğünüz gibi aynı şeyi karşı tarafa da yapıyorum. Bunu dışarı doğru yapmıştık. Bunu da yine dışarı doğru yapalım. Aynı yönde olursa çok daha güzel görünecektir. Böyle bunu da buradan geçirdim. Bu şekilde iç kısmını da tekrar görelim. Astarlı çıt çıt aparatını da kapattıktan sonra artık çantamız kullanıma hazır. Gördüğünüz gibi oldukça kolay, çabuk örülen, e, örgüye yeni başlayanların, kağıt ip kullanmaya yeni başlayanların bile çok kolaylıkla örebileceği bir çanta modeli e, yapmış olduk. İçine küçük bir cüzdan, mendil, kağıt, e, toka veya e, küçük bir cüzdan, yine dediğim gibi telefonunuzda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model örmüş olduk sizlerle birlikte. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, yorum yaparak ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca yeni içerikleri kaçırmamak için de bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Başka videolarda da görüşmek üzere. Keyifli örün. Hoşça kalın.